Duydun mu karatavuğun sesini?
Duydum.
Bak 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 bak.
Kanka kanka.
Daha uçuyorlar daha.
Ne harika karda yürümesi ya.
He ya. Çizmenin içine su dolmuş gibi kar çık kar çık kar çık eder. <laughs> Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Nasılsın kanka?
Ee hayır mı nereye?
Kanka ölçüyorum. <laughs> Kanka.
<laughs>
Kanka çok harika yürümesi be.
Vallahi.
He? Gelsen böyle yürüsen var ya, <laughs> hiç gelemez insan.
Sen hiç aşık oldun mu kanka diyor.
He. Kanka sen kendini hep foto yap kanka.
Al al, al emniyet açık değil.
Hı?
Aç emniyeti.
Yeri.
Karatavuk mu geldi? Daha daha. Aç. Vallahi kıl payı kaçtı dayı be. Kıl payı kaçtı.
Gel kanka.
İyi. Çocuklar.
Gel gel.
Çora kaçara sallamına yedi numarayı ya.
Tamam. Nerede kanka?
Var daha şimdi.
Bir arayalım.